Aslı? Aslı.
Ne var kızım ya? Emre ile mesajlaşıyorum. Bu gece de geleyim diye ısrar ediyor ama biz prensese söz verdik artık, ne yapalım?
Yani gitmek istiyorsan git canım.
Yok be, şaka yapıyorum. Hadi film izleyelim. Duygu.
Hı.
Bak Emre bana bir mail atmış. Çok enteresan bir fotoğraf. Burada bir detay var. Bak bakalım bulabilecek misin onu?
Ver bakayım.
Senin ağzına
Gerizekalısın ya!
Ne yapıyorsun? Şaka yapıyordum ya.
Sikerim şakanı! Zaten psikolojim bozuk, böyle şaka mı olur lan? Gerizekalı.
İyice abarttın artık ha. Gidiyorum ben.
Siktir git!